Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün de sizlerle beraber hayatımın en zor seçimlerini yapacağım. Biliyorsunuz ki şans oyunlarına ve kumara birazcık ilgim var. Las Vegas'a gımpırısı git dediğinizi duyuyorum ama bugün bunu yapmayacağız. Bir içerik gördüm. Çalıntı içerik yüzde yüz. Pırt pır fena gasp ettim. Yanıma birisini davet ediyorum. Bu içeriği beraber yapacağız. Size de içeriği sunacağım. Fatih Durak geliyor.
Lider.
<laughs> Bleed et diyor ya bir de. Yazık kafasına diyoruz, tutturdu. Saçım pembe boyayacağım diye mani olmaya çalıştık ama koymuş bir kere kafayı, neymiş? Amerikan gangsterlerinin saçı renkli oluyormuş.
Öyle duydum ben.
Onların belinde silah da oluyor. Sende ne var? Saçı pembe yapınca ne oluyor? Bir anda silah mı çıkıyor burada? Oha! Mikroskop var mı lan bakayım? Fatih ile beraber bugün bir kumar oynayacağız.
Kötü ya. Ne kumar oynayacağız hacım?
Poker. <laughs> Kuracağız buraya masayı. Bilmiyormuş gibi yapma. Zıbap ürs. Karabela otuz birimizin lastiğinin bir tarafına değerli bir eşyamı koyacak Fatih. Diğer tarafına ise hiçbir şey koymayacak.
Sen bilecek misin ne koyduğumu?
Ne koyduğunu bileceğim ama ne tarafa koyduğunu bilmeyeceğim.
Bu video kurgu.
Video kurgu değil arkadaşlar, şerefsize.
İnşallah kırarsın. O yeni aldığın kulaklığını paramparça edersin de bir gülerim burada.
Ya bayağı bir şey koyacağız, o malzemeleri şimdi göstereceğim size. Hatta Kerem gel. Kendisi
Canlı konum gibi bir şey.
<laughs> Evet.
Biz nereye gidersek gidelim en fazla on dakika sonra yanımızda beliriyor.
Kendisi takipçimizmiş. Ne zamandan beridir takip ediyorsun bizi?
Bir buçuk yılda Mertcan abi takip ediyorum.
Mertcan abin kurban <laughs> olsun sana.
Mertcan Bahar seviyorum.
Kerem aracın bagajından malzemeleri sana zahmet alalım gelelim. Fatih arkadaşlar abone uğruna yapmadığı s*** kalmadı. Bunu da yapmış. Kıyamam ben bu çocuğa. Neler var bugün koyacaklarımızda?
Ya şu ayakkabı iyi ki aldı. Her şeye koyuyor.
bin dört yüz liralık özel üretim ayakkabım var. Plaketim var. Bir tane daha plaket var.
Kırdığım plaket, vurduğum plaket.
Bitmez. iPhone on bir oyun kolum var.
Eyvah.
Bu da pahalı, hani pahalı dediğim. Dandik değil, iki yüz elli üç yüz liraya almıştım. Webcam C dokuz yüz yirmi ama bu kırılırsa bir süre yayın açamayacağım. Takipçimden gelen gözlük var. Takipçilerime değer verdiğim için değerli bir eşya. AirPods'um var, şöyle göstereyim. Sonra demeyin abi onun iç, içi boş diye. Buyurun AirPods. Dediğim gibi hani karantinadan dolayı ekibimiz tatilde. Kameramanımız epilepsi hastası. Ondan dolayı titretebilir. Kusura bakmayın. Bak çalışıyor. Yeşil ışığı görüyor musun?
Çalıştığını nereden bilsinler?
Mal yeşil ışık yanıyor. Bir de mouse'um var. Poşet al, poşet al.
Reklam, reklam.
Sakın plastikleri yere atmayın. Çünkü plastik doğada yüz yirmi yedi senede kaybolur. Ama arkadaş ortamında çıkan bir bisküvi kaç dakikada kaybolur.
Hadi ezerim artık ya. Sen neyin muhabbetin dalgasını yapıyorsun ya?
Dur daha bitmedi.
Eyvah, uf. Ben bu videoda yer alamam. Mali değeri çok yüksek.
Rolex benim için çok değerli. Onu da bıraktım şöyle. Kerem, bir Kerem.
Onu elleme. Sol taraf.
Arabayı zorlama hırsız gibi.
Sol taraf. Tekerle kaldı.
Benim yardım.
Eyvah.
Anasını. İkinci oynadığım sinema filmim olan Pişti'nin afişini koyacağız.
Bunun neden kırılmasını izlesin ki bu adamlar?
Bunlar benim için değerli ve ben şu anda bir kumar oynuyorum. Dünyanın en büyük kumarlarından birisi. Para değerli olsa para koyar.
Niye ben bunu internetten de bulurum?
Ama para ne biliyor musun benim için?
Ney?
Gelip giden olay. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kara belamızı çalıştıralım.
Beynimi çektim.
Kanka sence acaba hangisini seçelim?
Neyi seçti? Rolex, tamam.
İlk buradan başladım direkt.
Bu lastiğe koy, dikiz aynasını da kapıyorum. Bakan oç abi.
Tamam.
Koydun mu?
Koydum.
Önde mi arkada mı?
Ortada.
Hazır mısın?
Hazırız. Şansına baba. O Rolex dedin ya, öyle artistik yaptın adamlara. Başla.
Bir kumarbaz asla kaybetmez. Al! Al! Bunun parçasını çektin mi? Ya ne diye tutuyorsun o zaman kamerayı elinde? As elim full cam oldu.
Evet. Bir numara sınıf kırılmaz cam.
Ya şimdi uğraş abi, İstinye Park'taki Rolex'e git iki saat ya.
Ama o ses çok iyiydi ya.
Kerem'e mi hediye etsek?
Kabını...
Piç oldu zaten, al Kerem. Benden sana bir anı.
Ama
Anı olarak saklayacağım.
Anı. Şuna bir şey de.
saçımla dalga geçti. Adam değilsin dedi.
Al onu al, güzel.
Alayım.
Bana o kadar şey yaptı. Onun cezasını çeksin biraz.
Bakın. Hayır. Salak, onu thumbnail'a koyalım diye getirdim. <laughs> Ezelim diye mi getirdim?
Baba beni iyi alakadar etmez. Orada ezilecek eşyaların yanında.
Tamam. Telefon ama şöyle koyarım, ben kutunun içine koyacağım. Böyle koymam hayatta.
Ne koy? Faturasını al içine de. Ona bir şey olmasın, değiştiririz. Arkadaşlar böyle. Bunu...
Abi kurgu mu yapsaydık burayı? <laughs> Telefon çıkarsa mıydık içinden?
Ama bakmasana ya sen bir.
Hadi hadi.
Tamam.
Tartabilirim ama herhalde.
Hayır.
Dan Bilzerian beni bul.
<laughs> Arka tekerle ezecek. Tamam geçtin tamam.
Ezildi mi?
Arka tekerin ucunda şu an in. Arkaya koymuştum.
Acı var mı acı? Fatih Bacı.
Bu çocuk var ya, yemin ediyorum sen şanslı doğmuşsun.
Zoru atlattık abi. Faturasını kaybettim.
Daha ağır ürünlerden başlayacağım. Ama bunu nereye koyduğumu söylemeyeceğim. Sıra ayakkabında senin ya.
<laughs> Siktir ya. Ne olabilir ki en fazla?
O tarafa bak.
bin dört yüz T L daha giymedim biliyor musun Tufan?
Baba dön önüne ya. Tamam.
Bir şey diyeceğim. Birini öne birini arkaya koyduysan ciddi söylüyorum sövüşürüz.
Niye söyleyeyim?
Yaptı mı?
Ben bilmiyorum, görmedim.
Söylemek zorundasın. İkisinden birini de izlemem. İkisini de aynı yere koyman lazım.
Tamam dön önüne o zaman.
Bak piç nasıl içine okuyorum.
Evet hazır mıyız Mertcan Bey?
Hazırım. Şans oyunu bilgisi vereyim. Bir öne bir arkaya koydu. Bu yüzden yine öne koyacağımı düşüneceğimi düşünüp öne koymadım. Ne oldu?
Ben bu çocuğu
Blackjack'te ne diyorsun lan? Onları hemen poşete.
etiketini çıkarmam. İçinde etiketi duruyor.
bin dört yüz liraya ayakkabı alsan giyer misin?
Bak şimdi bunu koyuyorum sana.
Yemin ederim çalışıyor. Daha sıfır.
Kafana göre. Sen o tarafa bak, buradan nereye koyduğumu görüyorsun.
FIFA oynayamayacağım artık ya.
Sağ tarafa bak. Bakıyor musun sağa?
Bakıyorum.
Tamam koydum gel.
O ki kurgu değil.
Aynen kanka.
Size yemin ederim ki.
Aynen kanka.
Bak Kerem gel.
Sen bakıyorsun.
En ufak bir hile var mı?
Yemin ediyorum ki hile yok.
Çok güzelsin yani.
Sırada manidar yıllardır kullanmak istediğin ama yeni yeni kavuştuğun AirPods'un var.
<laughs> Bunda çok dikkatli olmam lazım. Tüm yeteneklerimi kullanmam lazım.
Ama ben bunu kutu olarak değil sadece...
Hayır öyle bir şey yok.
Tamam üzülmesin.
Kutuyla koyacağım.
Döndürsene kafanı oraya ya.
Bak döndüm. Hatta şöyle duruyorum bak. Görüyor musun Tuğba?
Gördüm gördüm.
Arkaya bak.
Kocamandı.
Hadi koy. Sanki çok seçenek var. İki seçenek var zaten.
Tamam. Tamam haydi koydum. Hadi şansına. Çok konuşma baba. Bu sefer ben kazandım.
Bence bu dedi ki her seferinde öne koyayım, mutlaka bir kere öne gidecek diye düşündü. Öne koydu.
Sen gerçekten bir adamsın. Sen gerçekten göt bir adamsın ya.
Bakın söyle, söylediyse.
Video kurgu. Meto herkesten beklerdim, senden kurgu beklemezdim. Sen şu an izleyicilerine ezeceksin.
Hayır lan o bu arada iyi bir mouse. Kullandık onu biz.
Çocuk bozuk dedi. Neyine kullandı?
Değilmiş.
Videoda bozuk dedi.
Değilmiş.
Döndür kafanı, ben koyuyorum haydi. Tamam biz hazırız. Yine bir y***rak açıklama yap da seni burada s**eyim.
Demin fark ettiğim için hep öne koyacağım dediğim. Onu bildiği için arkaya koyacağımı düşündü.
Bu or bak ikinci kameradan görüyor. Görüyor.
Oğlum oraya bakıyorum. Yani hiç poker face, rest, mest hiçbir şey yok adamda ama senin güzel hatırın için çekil eziyim.
İkinciyi niye geçiyor? Benim kırdığım plaket zaten piç oldu gördüğünüz üzere. Şimdi sıra bunu tamamen kırmamda.
Ama şimdi bu çatlak sadece arkadaşlar. Yani bu tamamen parçalanması demek içinin de kırılması demek.
Bak öbür tarafa paşa.
Gözümü de kapıyorum ha üstüne. Koydum.
Tamam koydum.
Sunroof'tan bakıyorum.
Tamam. Ne oldu piç dedim ben sana ikinci kameradan görüyorsun diye.
İkinci kameradan bakmadıysam ama
Üstünde niye duruyorsun, çıksana.
en az hasarla kurtaracağım.
Ama içindeki gümüş şey paramparça oldu.
Kırılmadı mı? Sen ciddi misin? Bıraksan bir versene. Ya versene plaketimi, kırma. Abi usta şoförüm ha. Hiç kırmamışım.
Çizilmiş bu ölü. Gel.
Tam çıkar camını ya.
Bırak çıkartacağım ben. Ben çıkartacağım tamam. Elleme, ben çıkartacağım.
Çocuk muamelesi görüyorum.
Sıradaki. Şimdi sırada diğer plaketim var. Bu plaket çok değerli. Aman diye.
Aman değil.
Eğer bunu kırarsan ne kurtarışı var ne geri dönüşü var.
Aynen. Diğeri arkadaşlar camdı, içi şeydi ama bu bir bütün. Yani kırılırsa komple gidiyor. Koydu.
Hazırız babuşke. Aa devam <laughs> devam devam. Arkaya gidiyordun.
Hayır.
Arkaya gidiyordun, devam et.
Öne gittim lan.
Arkaya döndün ama sonra.
Ama öne gittim.
Aa, hani sende R yoktu?
Geri yok zaten.
Ya baba öyle bir şey yok.
Ver.
Karanlık ortama girme.
Ma? R yok.
Sende bir iki de yok. Ben anlamam. Geri geri gelip onu ezeceksin.
Hiçbir şey yok. Tamam bekle.
Ez ez geri de. Aa kırıldı tam ortadan. Bak işte bu güven testidir. Eskisini koymuştum tekrar.
Hadi canım. Bir şey diyeceğim de bunun daha değerli olduğunu biliyorsun değil mi?
Diye. Camlarını kırdırttım sana. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu tekrar yerine koyuyorum. Son hali de şu. Mercan şu an son üç tane eşyan kaldı. Biri plaket, biri C dokuz yüz yirmi, birisi de piş tablo.
Kerem bir çeksene. Helal olsun be, ırkasıyla prodüksiyon yaptı çocuk be.
Bravo.
Piş tablom ya. Bu arada onun çerçevesini ben yaptırdım. Pahalı bir çerçeve o.
Dön öbür tarafa, kapşonunu kapat. Tamam Meto. Açabilirsin ama tablo büyük olduğu için aşağı bakma. Tabloyu da görecek. Baba bu çocuk ne, müneccim mi? Lan dur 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 dur. Öndeki eşyaları ezeceğim.
Koyduk mu? Videonun eğlencesi diye ben o zaman gireyim buraya, yatayım arabanın altına.
Gel yat hadi, ben ezeyim üzerine.
Ha öyle bir şey mi var?
Arabanın altına yatmana gerek yok.
Bu şanstır babiş.
Sen.
Arkadaşlar tahmin yeteneğim çok fazla. Yani Rakibimin yaptığı hareketleri bir adım önceden tahmin edebiliyorum. Çünkü rakibim biraz at gözlüklü bir, ne diyeyim, şu pembe saça ya.
Bak bu video elli bin like gelirse ben senin saçını da boyattırırım ama böyle bunun gibi.
Ne istiyorsa.
Ne istiyorsun tamam ha.
Ne bu video elli bin like gelsin, hangi renk istiyorsanız amına koyayım.
Tamam. Ne renk istersen ha, yorumlarda yazsınlar mı?
Anladın?
He. Kaldı iki. C dokuz yüz yirmiyi koyuyorum.
Koy.
Birader.
Arkadaşlar sürekli bana yazıyorsun Instagram'dan, abi yayın ne zaman, abi yayın. Eğer bu kırılırsa üç ay yayın yok.
Kafanı çevirsene birader. Tamamdır Meto.
Okey. Hala kapalı görüyorsun. on kere koydu. on kerenin bir kere arkaya koydu. Hep öne koyacak çünkü ben, ben hani neyse ya.
Ya a**layacağım birader böyle bir şey.
Fatih'i de koyacağız en son. Fatih de benim için değerli bir adam.
Benim kafam değerli ama.
O kafanı koyacağım.
Son malzememiz kaldı arkadaşlar. Bunu da... Gelme ama ha.
Üç kelimesinden biri küfür ya.
Son malzememiz. Kapat bakayım suratını.
Koydu.
Açabilirsin, koydum.
Bak gene öne koydu. Poker face yapabileceğim, ona bakacağım. Öne mi koydu? <laughs> Öne koymuş.
Mezdin.
Ezdin mi? Hiç hissetmiyorum lan, süspansiyonlara bak.
Arkaya koy. Bak bak bak. Arkaya koymuştum.
Oha.
Nasıl poker face yaptım ama. Arkadaydı bak.
Abi gelin lastik izini çek. Harbi sağlam yapmışlar ha.
Suzan yenisini göndersene kanka.
<laughs> Mesela atsam yere
Baba ne yapıyorsun?
kırılmaz. Bu videoda bulunduğu için Fatih Durak hep içinde yedi yüz bin olmak. Bak. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu tarz bir video çekmek istedim. Heyecanlı, sizleri tedirgin, beni tedirgin eden, adrenalinli bir video çekmek istedim. Bu karantina günlerinde umarım yüreğinize su serpmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazla video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay amigos.